Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere 2112 Run adlı oyunu anlatacağım arkadaşlar. Oyunumuz öncelikle arkadaşlar bayağı karışık bir arayüzü var. Ondan bahsetmek istiyorum. Yani ben anlamak için canımı dişime çaktım ve oyunu oynarken üst düzey bir İngilizce gerekiyor. İngilizceniz yeterli değilse bu oyuna girmenizi o kadar çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ve sizlere bir tane de NFT çekilişim olacak arkadaşlar. NFT'lerin satış değerlerini vesaire göstereceğim. Öncelikle oyunumuz arkadaşlar Ethereum ağında NFT'leri satılıyor. Oyunumuz aslında girdiği ağ arkadaşlar, oyuna girdiği ağ Matic ama Ethereum ağında da NFT'lerini satabiliyorsunuz. Bir garip bir <laughs> olay var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar NFT'lerin satış fiyatları da size bir tanesinden vereceğim. NFT'lerin satış fiyatları da nerede arkadaşlar? Hemen buradan görelim. En son 100 dolara, 300 dolara, 137 dolara, 329 dolara, 130 dolara, en düşük 80 dolara falan gidiyor NFT'ler arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yani NFT satmak istiyorsanız benim verdiğim bu kadar fiyatlarda bir tutara satabilirsiniz diyeceğim. Oyunumuza devam edelim hemen şöylelikle arkadaşlar. Satışları bu şekilde, yani verdiğim NFT'yi de satabileceksiniz. Bende iki tane NFT var. Bir tanesini sizlere hediye edeceğim arkadaşlar oyunumuz. Oyunumuzun sitesi karman çorman bir site. Yani takımları, her şeyler hakkında buradan bilgi edinebiliyorsunuz ama biraz karışık arkadaşlar. Ben size teker teker anlatmaya çalışacağım. Buradan mint diyebiliyorsunuz arkadaşlar. MetaMask'ınızı bağlamanız lazım mint için. MetaMask'ınızı bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra arkadaşlar 0.1 Ethereum'a mint diyebiliyorsunuz. Yani 0.1 Ethereum dediğiniz fiyat da arkadaşlar gerçekten güzel bir fiyat. Ethereum 2700 dolardan varsayarsak gerçekten pahalı bir fiyat olacaktır diyebilirim sizlere 2700 dolardan varsayarsak arkadaşlar. 2700 dolar böyle 10 yaparız, 10 yaparız, 270 dolara mint diyebiliyorsunuz. Çok fazla farklı NFT'ler de çıkabiliyor. Mint demek istemezseniz de arkadaşlar ben bir tane çekilişte hediye vereceğim. Oyunumuzda nasıl arkadaşlar? Oynarken biraz da oynanış kısmına geleceğiz. Bayağı zor duruyor onu açıkçası söyleyeyim. Takımlar hakkında burada bir bilgi vermişler. Hemen biraz Türkçe diline çevirin burayı çünkü çok küçük yazılar ve çok uzun yazılar yazmışlar. Genesis koleksiyonu prosedür olarak oluşturulmuş 10.560 NFT'den ve Crypto Runners içeriği mintlenen şu anda mint adresinde mintlenebilir diyor. Bu Crypto Runners Polygon L2 zincirine dayalı olacak olan Mart ayında çıkacak olan 2112 Runners oyununu oynamanın anahtarıdır. Şirketlere eklemeye ve data almaya hazır olun demiş arkadaşlar. Burada eklemek olarak kullandıkları cümle gerçekten doğru. Yani doğru çevirmiş burada da. Takımlarından bahsetmişler arkadaşlar burada. Takımlarına hemen gelip bakalım. Takımları da Yanan var arkadaşlar. Rüzgar diye bir arkadaşımız var. Bayan Pinku var. Meşku Michael var. Ayna var. Tabi bunlar İngilizce, Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman Yıkım var. Gjordoa var. Joiridim var. Takımı böyle arkadaşlar. Böylelikle hani NFT'lerle resimleştirmişler. Takımlarını böyle bahsetmişler. Yol haritaları var arkadaşlar. Yol haritalarında ne yapmışlar arkadaşlar? Öncelikle web sitesi. Zevk almanız için son teknoloji web sitesi yayınlandı. Son teknoloji bir web sitesi ama bana göre karman çorman bir web site. Yani biraz daha sade olabilirdi. Çünkü neyi nerede anlamak çok Zor arkadaşlar. Toplulukları arkadaşlar, devam eden bir toplulukları var. Uzun vadeli vizyonumuza inanan sağlam ve misafirperver bir topluluk oluşturduk. Yeni sürükleyici rol yapma etkinlikleri yayınlanacak. Yeni gelenleri almak için yeni işe alım deneyimi geliştiriliyor vesaire gibi şeyler de yapmışlar arkadaşlar. Çoğu devam ediyor yaptıkları projelerin arkadaşlar. Web sitesi 1.1'de çıkarmışlar. Buradan devam etmişler. Burada şirket hakkında bilgi var. NFT'leri hakkında burada bir bilgi var. Onları okumuştuk zaten. Sıkça sorulan sorular var arkadaşlar. Buradan da isterseniz şöyle İngilizce yaptığımız zaman isterseniz arkadaşlar OpenSea'ye uzatabilir, Discord'larına gidebilir, Twitter'larına bir bakabilirsiniz. Twitter'larını da şuraya açtım ben, hemen takip ediyorum zaten. 20.000 takipçiye var ama yine dediğim gibi bir play to earn oyununun beğenileri az. Play to earn oyunu olduğu için beğenilerin az olması normal dostlarım. Buradan da bakabilirsiniz. Game Black Paper var ve Tokenomics Black Paper dediğimiz yer var arkadaşlar. Burada Tokenomics'inden de bahsetmiş burada. Neyden bahsetmiş arkadaşlar? Tokenomics'inde 4 milyon data olacak arkadaşlar. %60'ı yeşille gördüğünüz kısım Play to earn, oyun oyna kazan için, %15'i community ödüllerine, %15'i takıma, team cüzdanına, %10'u ise liquidity pool oluşturmak için ayrılmış arkadaşlar. Tokenleri de data token olarak ayrılmış arkadaşlar. Tokenlerinin asıl bilmeniz gereken noktaları bunlar arkadaşlar. Yani ayrılım kısımlarını bilirsiniz ve 4 milyon ERC20 tokeni olduğunu unutmayın dostlarım. Bir white paper'ları da var. White paper'ları olması yerine ben size direkt oyunun oynanışını anlatmak istiyorum. Şimdi burada NFT'lerinden vesaire bahsetmiş. Statlardan bahsetmiş. NFT'lerin özelliklerinden bahsetmiş. Koşu template'inden bahsetmiş ama bu bildiğimiz gibi bir koşu değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Hemen şuradan play the game deyip oyunun oynanışına biraz geçelim. Oyun oynanışı dediğim gibi karman çorman geldi biraz bana. Bende iki tane NFT var. Hemen biriyle oynayacağım dostlar. Şurada hemen şununla koşmaya devam edelim. Start diyeceğiz arkadaşlar. Go to runner selection. Submit run. Aa, fail verdi. Niye? Submit run diyelim. Ne oldu? Benim koşucuma bir şey oldu arkadaşlar. Hemen şuradan bir 0.1 fee verelim. Niye beni başa atıp tutuyor? Hemen koşmaya çalışayım arkadaşlar. Bir her koşmada böyle bir 0.01 dolar, 0.01 matic falan veriyorsun ama beni şu an koşturmuyor. Şununla deneyelim hemen. Bunları start dedik. Evet arkadaşlar, koşun başladı. Öncelikle oyun nasıl oynanır ona bakalım arkadaşlar. How to play'e baktığımızda bir düğümü tamamlamak için bir seçim seçmelisiniz. Her düğümün seçeneği 3 farklı seçeneği vardır diyor arkadaşlar. Mesela burada çok fazla risk alabilirsiniz ama kazanma ihtimaliniz de kaybetme ihtimaliniz de yüksek. Medium risk alabilirsiniz ve low risk alabilirsiniz arkadaşlar. Seçim tamamen sizin. Bunları seçebiliyorsunuz. Seçenekler her zaman risklerine göre azalan sıralarda görüntülenir. Yani en alttaki her zaman low risk, yani yarışmayı kazanmamız için low risk olacaktır. Bu etkilerde 3 bileşen vardır. Etkinin tetiklenme olasılığı, onu tanımlama, ad veya simge ve miktar çarpanı gibi tetikler var arkadaşlar. Burada ne diyor arkadaşlar? Efekti tetikleme için yapılan her girişim görüntüleme yüzde ile yapılacaktır. Misal demiş. Burada oyun şunları yapmaya çalışacaktır. İlk olarak her birinin gerçekleşme şansı %65 olan iki kez bir izleme seviyesi yükseltmesi tetikleyin. Yani her birinin gerçekleşmesi %65 iki kez. Ardından her biri %54 başarı şansı olan iki orta veri paketi elde etmeye çalışacak. Sonra bunu yapmaya çalışacak. Ardından %10 başarı şansı olan %10 veri paketi Etmeye çalışacak. Son olarak %80 başarı şansıyla gecikmeli debuff'ı almaya çalışacak. Yani buradakileri sırayla yapmaya çalışacak arkadaşlar. Buradakiler ne kadar winse o kadar kazanıyorsunuz gibi düşünün. Seçim çözümlerinde bir seçim yaptıktan sonra oyun yapılan tüm denemeleri ve sonuçları görüntüler, bunlara çözümleme denir. Mesela yeşil tik kararlar alıyorken kırmızı tik kararlar tetiklemiyor. Mesela burada yeşil tak tetiklemiş, burada tetiklememiş gibi. Arkadaşlar, koşuyu bitirmek ve başarılı olarak değerlendirebilmek için koşudaki her düğümü iz seviyesi 10'a ulaşmadan tamamlamamız gerekir. Yani bura sonlanmadan tamamlanmamız gerekir. Koşunun sahip olduğu bağlantı noktaları sayısına bağlantı noktası haritası denir. Kaybetmek arkadaşlar, buraya geldiğinizde kırmızı noktaya göre geldiğinizde kaybediyorsunuz. Seçtiğiniz her seçim sizi farklı boyutlarda data paketleriyle ödüllendirebilir. Bunlar için de farklı data belirteçleri içeren kaplardır demiş. Burada arkadaşlar ve small'u vermiş. Small data, medium data, large data. Buff'lar ve debuff'lar demiş arkadaşlar. Bize 3 tane buff, 2 tane de debuff verebiliyor. Bunlar nedir arkadaşlar? Muafiyet, bilgilendirilmiş, gizli, geciktirildi, maruz kalmış. Koşunun sonunda kazanılan puanlarını %30 arttırır. Bir sonraki seçimde data paketleri alma şansını %30 arttırır. Bir sonraki seçimde izi arttırma şansını %30 azalan tavsiye eder. Bir sonraki seçimde data paketleri alma şansını %30 azaltır. Debuff bunlar. Bir sonraki seçimde izi arttırma, yani izi arttırma şansı dediği arkadaşlar, buradaki seçimi arttırma şansı, azaltma şansı %30 olacak. Bu da debuff. Ve yetenekler olacak arkadaşlar. Her Genesis Crypto Runner NFT kararların yüzde şansı etkileyen bir yetenek özelliğine sahiptir. Bu istatistikleri daha yüksek bir puan, iyi kararların gerçekleşme olasılığı daha yüksek olduğu, kötü olanların ise daha az olduğu bir rollerde olabilecek NFT'lerimize göre. Oyunun oynanışını az çok anladık ve bir giriş yapıp basıyoruz. Giriş yapı bastıktan sonra oyunun gerçekten karışık olduğunu söylemiştik. Bana göre de çok karışık geldi. Mesela burada demiş ki bir program ile Watcher Eyes kodunu sifalayın. Mesela bakın burada ne veriyor? Burada risk alacağız. 6 tane %36 kötü buff deneyecek. 2 tane %63 kötü buff deneyecek. 2 tane %29 kötü buff deneyecek. Ama ben burada iyi buff alma ihtimali de düşük ama ortancanı iyi buff alırım diye düşünüyorum. Bunu seçiyorum. Bakalım kötü buff alacak mıyız? Bence almamalıyız. Hemen. O ikisi de tiklendi. Şaka mı abi? %29'da nasıl ikisi de tiklenebilir ya? Evet arkadaşlar, 2 tane iz aldık. 2 tane medium aldık. Bakın 2 tane iz aldığımız için ikisi de buraya yükseldi. Ve medium small'lar aldığımız 2 small bize verdi. Çok kötü arkadaşlar. Yani çok şanssız başladık. Yani %29 ihtimalle 2 tane çarpı tik vermesi ne ihtimal? %63 4 tane, %67 2 tane, %14 4 tane. Artık %58 ihtimalle de bilgili. Bunda da artık kötü veriyorsa çıkıp gidelim hocam. Bunda da tikliyorsa %14. Bir tane yine tikledi. Yine üçüncüyü geldik. Neyse, bilgiliyi aldık arkadaşlar. Bir sonraki seçimde data paketlerini alma şansı %30 arttıracak. Güzel. Güzel bir buff aldık. Hadi oyunu bitirmemiz lazım. Hadi. Oyunu başarıyla bitirmemiz lazım. Oo, bu çok kötü. %87, %19, maruz %38. Ya burada bilgili alma şansımız var. Ama bir tane %87 yani. Bir tane %87 çok riskli ya. Biz şunu alalım, oyunu Kolaydan bitirelim. Yine zaten kötü verirse yani ihtimal ikisi çarpı tik tik güzel. Oy, maruz yedik ama. Maruz da yedik arkadaşlar. Ama maruz çarpı oldu, yemedik. Tik olmadı maruza. Güzel. Güzel açtık. Şimdi maruz oranı yüzde, bak bu bayağı iyi buff verir. Bunu yaparsak çok şey kazanacağız. Deneyeceğim bunu. 5 tane %48 hadi. 5 tane %48'in o ikisi geçti. İkisi geçti. Güzel. Aa, %73'ten bir tane geçti. Aa, bilgili aldık. Hocam yapma hocam. Çok az canımız kaldı. Yapmaması lazım. Map'i de bitireceğiz. Az kaldı, o yüzden risk alıyorum. 5 tane 43, 7 tane bununla. Oo, kesin. Muzaffer de %30 arttırıyor pası. Bunu kesin almamız lazım. Bu büyük. Oo, süper. 2'ye 3 yine. Bunların hepsini aldık. Bir de Muzaffer alacağız üstüne. Nice nice. Alamadık mı? Muzaffer'de çarpım vardı. Yok. Artı vardı herhalde. Aa bak bu çok riskli. Elenebiliriz bunda. Şöyle alalım. 2 tane %9 ama az bir şey kazanırız. Şu riske girsek mi? 2 çarpı olursa bir şey olmaz. Bir tanesi geçse bir tanesi geçmese bizim için bayağı mükemmel. Bir tanesi geçti, bir tanesi geçmedi. Güzel. Diğerlerinden de ödül alalım. Hiçbir şey alamadık başka. Map'i bitirdik mi? Evet arkadaşlar. Map'i bitirdik. Toplamak için tıklayın. Toplamak için tıklayın diyor. Aldık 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 arkadaşlar. Toplam hemen verilerimizi aldık. Gönder ve çalıştırdık arkadaşlar. Buradan hemen fee'mizi tekrar veriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunun oynanışı böyle. TX'i görüntü ederse size TX'i gönderir ama şu an daha yüklenmemiş. Bekliyoruz TX'i gelmesini. Bize gönderecek arkadaşlar. Onayladı mı? Daha bazen yavaş çalışabiliyor. Daha onaylanmamış. Şunu bir hızlandırmaya gerek yok. Onayladı şimdi. Oyunun yani karmaşık bir oyun olduğunu gördüğünüz zaman nasıl oynandığınızı gördünüz. Burada tıklayarak kazanabiliyorsunuz oyunu. TX'i görüntü ettik. Biraz şans faktörü de oyun güzel duruyor bu arada ama karışık. Yani ben bu oynanış tarzını beğendim. Koşucu seçimine git diyoruz arkadaşlar ve bu kadınla kazanmış oluyoruz oyunu. Oyunumuzun oynanışı böyle. Böyle de data belirtisini MetaMask'a ekleyin diyor mesela data coin'imize. Jeton ekle diyoruz. Bakın 64 data aldık arkadaşlar. Hemen datanın fiyatına da bakalım. Evet arkadaşlar, tokenimizin kontrat adresi de burada arkadaşlar. 64 tane data kazanmışız. Yani bu datada ne kadar ediyor arkadaşlar? 64 tanenin çok düşük bir değeri var gördüğünüz üzere. Yani çok fazla kazandırmadığını söyleyebilirim ama NFT'leri fiyatta para ediyor. Yani 64 tane neredeyse değeri yok kadar denecek kadar az. Tokeni de diplere vurmuş. Diplere vurmasının sebebi nedir arkadaşlar? İnsanlar tabii ki de çok fazla daha fazla kazanamamışlar. Bu tokende de bir değişiklik var. Grafiğine bakıyorum ama bir saatlik de yapsam 15 dakikalık da yapsam bir sıkıntı var gibi. Şu an zaten datayı da satmayacağım. Yani dediğim gibi oyun biraz çok kazandırmıyor. Gördüğünüz gibi ama NFT'lerini gerçekten iyi fiyatlara satıyorlar. Şu OpenSea'de bakabiliriz arkadaşlar. OpenSea'de nerede satışlarını hemen tekrardan bakalım. Bu arada arkadaşlar videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bence bu oyun zaten pahalı bir oyun. Yani girilmesi için pahalı bir oyun duruyor. Sadece almak istiyorsanız kendi iradenizle oynamak için alabilirsiniz ama satışlarda günde 2 tane olmuş. Şu 2 gün önce 4 tane 5 tane satış olmuş arkadaşlar. Oyun oynaması zevkli ama kazanç bakımından ben çok bir şey anlayamadım. İçerikte bu arada şunu da söyleyeyim. Sponsorlu ama sponsorlu oyunun kötü olduğu anlamına gelmez. Çoğu videomuz sponsorlu. Bunu da sizlere belirtmek istedim arkadaşlar ve bir sonraki videoda görüşürüz demek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.